Herkese merhabalar arkadaşlar. <sighs> Bu gecenin saatinde uyandım. Canım bir şeyler çekti, kalktık. Yani damağın yeni çıkmış bir tane çikolatası var. Bu arada reklam değil. Bu. Bunu ilk defa deneyeceğim. Herhalde yeni çıkarttı. Ben geç kaldım. Yeni gördüm. Şöyle. Aa, paketlemesi de değişmiş arkadaşlar. Benim yüzüm gözükecek. Bu yeşil. Bakın. Bu yeşil yeni fark ediyor. Benim bildiğim de şu çikolata gibi olacak. Meğersem yeşil. Ay. Isıralım. Bak şu. Çok güzel değil. Fındık geliyor. Bu tat geliyor diyorlar. Bu. Ama bu geliyor. Bu gelmiyor. Hiç beğenmedim. On üzerinden bir. Bu arada arkadaşlar yeş ay yeşil demişim. Yeni vlog atacağım. Okul vlogu. Yüzümü göstermeyeceğim ama. Hmm, okuldan geleceğim. Okuldan okul çıkışında tabletimi gizlice alacağım. Sizin için bir tane video çekeceğim. Hmm, hmm,